Daha önce tefsir derslerimizde İsra on sekiz ve on dokuzuncu ayetleri incelerken kim geçici olan olanı isterse koyduğumuz ölçüler, standartlar içerisinde dilediğimizi ondan veririz ayetinde limen nuridu'ya takıldık. Sonra Kasas suresindeki bu, ay bu ayeti, yani yetmiş yedinci ayeti inceledik. Buradaki nasibeke kelimesine nasibini diye çevirdik. Hocam limen nuridu ve nasibek birbiriyle ilişkili mi? Bu iki ayeti nasıl anlamalıyız? Kasas yetmiş yedi ile İsra on sekiz ve on dokuz.
Biri iki yüz seksen beş, biri üç yüz doksan beş.
Birisi iki yüz seksen beş, biri üç yüz doksan beş. Şimdi bakalım iki yüz seksen beş. Burada Cenab-ı Hak diyor ki İsra on sekiz on dokuzda men kâne yuridul acilete accelnâ lehu fîhâ mâ neşâ'u limen nurid. Kim hemen olanı isterse orada belirlediğimiz kadarını istediğimiz kişi için veririz hemen. Sümme cealnâ lehu cehennem, ama sonra ona cehennemi, e, onun için cehennemi e, yer olarak yaparız. Yaslâhe medmûmen medhûrâ, gerilmiş ve kovulmuş olarak oraya girer. Şimdi bu limen nuridu sadece şeyle alakalı değil, yani cehennemle ilgili değil bu. Yani istediğimiz kişiye belirlediğimiz kadarını veririz. Sonra öbür neydi?
Kasas yetmiş yedi.
Kasas üç yüz doksan beşinci sayfa mıydı? Hı hı. Geçen de okumuştuk bunu. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Allah'ın sana verdiğiyle ahiret yurdunu ara ve dünyadan da nasibini unutma ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Sana Allah iyilikte bulunduğu gibi sen de iyilikte bulun. Ve la tebgil fesade fil ard. Yeryüzünde bir fesat çıkarma. İnnallâhe la yuhibbul mufsidin. Allah fesatçıları sevmez.
Şimdi burada şu var. Buradaki limen nuridu, bu kardeşimiz belli Arapça bilen birisi. Cenab-ı Hak yani sizi e, Allahü Teala bir takım bir şeyi belirler. Mesela önünüze bir tarla var. O tarlada işte hangi mahsullerin daha iyi yetişeceğine dair Cenab-ı Hak yarattığı günden beri buraya bir takım şeyler koymuş. Yani programlar koymuş. Siz de onun için gereken çalışmayı yaparsınız, hazırlarsınız. Tohumu zamanında atarsınız, her şeyinizi yaparsınız. Üretimi de alırsınız. Bakarsınız ki o üretimi eve götürürken bir sel gelir. Siz de gidersiniz üretimi de, hatta o gider siz kalırsınız. Yani Cenab-ı Hak o ölçüleri koymuştur ama çalışmanız kazanmak için şart. Şartlarına uygun olarak, olarak çalışmanız da şart. Gereken bütün gayretleri göstermeniz şart. Ama bunları yapmak neticeyi elde etmek demek değildir. Ticarette de öyledir, sanayide de, her şeyde de öyledir. Siz elinizden gelen çalışmayı yapacaksınız. Sonra Cenab-ı Hakk'ın bütün <coughs> iradenin Allah'a ait olduğunu bilip Allah'a da dua edeceksiniz. Orada da kulluk edeceksiniz. Ve bileceksiniz ki bütün yetki Allah'a aittir. Cenab-ı Hak her şeyi aldığınız zaman bile sizin bütün aldıklarınızı yok edebilir. Onun için o Allah'ın iradesinin dışına da çıkamazsınız. Ama siz o çalışmanızın karşılığını da alırsınız. Ne olur sevap olarak, mal olarak almasam bile çalışmış olmanın sevabını da alırsın. Yani çalıştığı, çalışmak demek, usulüne uygun çalışmak demek mutlaka kazanmak demek değildir. Yani kazanabilirsiniz de kazanmayabilirsiniz de. Yani Cenab-ı Hakk'ın e, kontrolünden hiçbir zaman dışarıya çıkamazsınız.